Japonya, Türk İHA'sını bakıyor şeklinde başlık. Bakan Ankara'ya geldi. Uzak Doğu'da Çin ve Kuzey Kore'nin askeri hareketliliğinden rahatsızlık duyan Japonya, hava gücünü artırmak için harekete geçti. Evet, Türkiye'de üretilen İHA ve SİHA'larla ilgilenen Japonya Savunma Bakanı Gen Nakatani, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'le görüştü. Nakatani ayrıca Baykar ve TUSAŞ'ı ziyaret ederek üretilen modellerle ilgili de bilgi aldı değerli izleyenlerimiz.
Tabii yani şimdi Japonların, ben bulundum orada. Teknoloji yönünden
Japonlar da bulundunuz.
Japonya'da bulundum.
Evet, evet.
Tokyo'da da bulundum.
Evet.
Özel eğitim de gördük orada.
Çok güzel.
Teknoloji olarak <laughs> bu bizim teknolojiler çok faydalanacaklarına inanıyorum. Biz de tabii gizlilik anlaşması ve teknolojik anlaşma olarak verildiğine inanıyorum. Çok çok iyi başarılı çalışmalar da bence iyi olur. Japonlarla beraber üretim, geliştirme, inovasyon çalışmaları yaparlarsa çok iyi olur.